Murat Yetkin, yetkinreport. CHP yargı kuşatması altında, AKP ise ateşle oynuyor. Gözler 15 Eylül'de. CHP'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ve yönetimin yargı kararıyla görevden uzaklaştırılıp yerine Gürsel Tekin'in kayyım atanması sadece CHP'yi değil, olduğu gibi siyaset ve siyaset yargı ilişkilerini karıştırdı. CHP lideri Özgür Özel kararı tanımayacaklarını, Tekin'in partiden ihraç edildiğini ve İstanbul'u bırakmayacaklarını ilan etti. CHP direnişe geçiyordu. Buna karşı Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Özel'in yargı kararını tanımama beyanını kınadı. Özel'in tutumu hukuk devletine aykırıydı. Tunç'un söylediklerinde CHP'lileri acıtan bir yön. 8 Ekim 2023'teki İstanbul İl Kurultayı'na hile karıştırıldığı soruşturmasının bir CHP delegesinin başvurusuyla başlatılmasıydı. Aslında 15 Eylül'de Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülmesi beklenen ve CHP'nin Kemal Kılıçdaroğlu yerine Özgür Özel'i genel başkan seçtiği 4-5 Kasım 2023 kurultayının mutlak butlan yani yapılmamış sayılmasını isteyen başvurunun altında da iki CHP delegesinin imzası var. CHP'den ihraç edilen önceki Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş'la birlikte. CHP'ye yargı kuşatması. Bu açıdan bakıldığında 2 Eylül'de İstanbul İl Başkanı'nın yargı kararıyla görevden alınıp yerine eskiden CHP'de genel sekreterlik dahi yapmış Tekin'in atanması adeta 15 Eylül'de duruşması yapılacak davada CHP'de Özel yönetiminin indirilmesinin provası gibi duruyor. Adalet Bakanı Tunç, TRT'de yayınlanan 15 Eylül'e değinirken hem ceza hem asliye hukuk mahkemelerini ilgilendiren durum olduğuna dikkat çekerek, tabii her iki davada birbirini etkileyebilecek düzeyde diyor. Tabii mahkeme mutlaka Kılıçdaroğlu ve ekibini CHP'ye kayyım atamayabilir. Başkası da olabilir. Atanmış yönetimin önünde 90 günde 1,5 yıla dek uzayabilecek bir kurultaya götürme süreci olacaktır. Bu süreç CHP'yi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bir daha aday olabilmek üzere 2027 güzünden itibaren erken seçim ilanına götürme planları çerçevesinde daha keskin iç kavgalara saplanmasının, belki bölünmesinin yolunu açacaktır. Ankara'da kapalı kapılar ardındaki oyun planının bu olduğu anlaşılıyor. Simgesel olarak 19 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasından itibaren CHP yargı kuşatması altında görünüyor.
AK Parti ateşle oynuyor. Tunç, Özel'i eleştirirken kararın yanlış olduğu söylenebilir. Eleştiren hukukçular da var diyor. Kimi hukukçular bir siyasi parti kongresinin mahkeme kararıyla yok sayılamayacağı görüşünde. Bakan da farkında elbette. Bakan ihtiyatlı konuşuyor ama AK Parti gelişmelerden şikayetçi değil. Parti sözcüsü Ömer Çelik, yönetimde tartışmadık yargının işi diyor. Özel'in teslimiyeti reddedip hem kendi partisi hem de bir kısım muhalif seçmeni hareketlendirmesine rağmen CHP neredeyse bir yıldır savunma halinde. Oysa Özel bu kapının açılmasıyla yarın bir iktidar değişikliğinde hatta Cumhurbaşkanlığı dahil seçilmiş her makamın bir yargı kararıyla iptal edilmesinin mümkün olduğunu söylüyor. Ateşle oynama budur. Ama amaç her ne pahasına olursa olsun CHP'yi felç etmekse nasıl olsa iktidar bizde kalır, endişeye yer yok diye düşünenler de olabilir. Örneğin Özel, Atatürk'ün kurduğu partiye kapatma davası açılmaya yüzleri tutmadığı için bu yolla CHP'nin ortadan kaldırılmak istendiğini söylüyor. Oysa önümüzdeki seçimde sandıktan çıkabilecek bir CHP istenmiyorsa yargı yoluna CHP'ye kapatma davası seçeneği de masada olduğu görülmeli.